Bir fakire, bir yetime, siz bir yoksula ne yaptınız? Yardım ettiniz. Bir öğrenciye, bir fakire yardım ettiniz. Karşılığını hiç kimseden beklemeden. Bunu yaparken işte bana ne yapsınlar? İltifat etsinler. Bana teşekkür etsinler. Beni övsünler. Ondan sonra beni alkışlasınlar diye değil. Sadece Allah için siz ne yapıyorsunuz? İyilik ediyorsunuz. Allah için infak ediyorsunuz. Allah için sevdiğiniz ve bir de ihtiyacınız olduğunuz şeyleri veriyorsunuz. Ya bu şeye ihtiyacım yok. Zaten bu yani adi bir şeydir. Olmasa da olur. O manasında değil. Sizin sevdiğiniz, hatta en mallarınız ve servetiniz içinde en kaliteli olan şeyi, en değerli olan şeyinizi ne yapmanız? Hiçbir karşılık beklemeden Allah rızası için ihtiyaç sahiplerine vermeniz, gerçek infak budur değerli kardeşlerim. Gerçek infak nedir? Budur. Yani ben bunu vereyim, hadi kameralar gelin, beni çekin, ağır çekimde beni çekin, herkes görsün ya. Bir görsünler, bak ben burada mesela fakire yardım ediyorum, yetimi kolluyorum, ben burada ne yapıyorum? Yani infakta bulunuyorum, ben zekatımı veriyorum, ben sadakamı veriyorum. Bir gelin de bir bakın yani, hiç teşekkür bile etmiyorsunuz. Hani bazı insanlar diyor ya, ben bu adama o kadar iyilik yaptım ya, bir teşekkür bile etmedi. Nasıl bir insan bu? Böyle diyen insanlar var, öyle değil. Sen Allah için vereceksin, Allah için insanların ihtiyaçlarını gidereceksin ama kimseden teşekkürü beklemeyeceksin. Demeyeceksin ya teşekkür bile etmedi demeyeceksin. Zaten şunu diyeceksin: İn ecriye illa alallah. Benim mükafatım, benim ücretim Allah'adır. Allah benim ücretimi verir. Ve biz de değerli kardeşlerim, infak ile ilgili Ali İmran Suresi 92. ayet-i kerimeyi sizinle paylaşmak istiyorum. Böyle tam da infakın en güzel şekilde anlatıldığı, hikmet dolu sözlerle, Allah'ın kelamıyla anlatıldığı bir ayettir. Böyle hedefi tam 12'de vuran bir ayettir. Ve Rabbimiz Azze ve Celle şöyle buyurmaktadır. Len tenalul birre. Siz birre ulaşamazsınız. Asla. Len tenalul birre. Siz iyiliğe eremezsiniz. İyiliğe asla eremezsiniz. Siz belli bir makama asla erişemezsiniz. Siz Allah'ın rızasına erişemezsiniz. Siz cennete erişemezsiniz. Siz olgunluğa erişemezsiniz. Ne zamana kadar? Ne zamana kadar? Hatta tunfiku mimma tuhibbun. Sevdiğiniz şeylerden harcamadıkça. Hatta tunfiku mimma tuhibbun. Çok sevdiğiniz, değer verdiğiniz malınız, mülkünüz, servetiniz, paranız. Onu infak etmedikçe, Allah yolunda harcamadıkça siz asla iyiliğe, erdeme ulaşamazsınız. Herkes kendini düşünsün. Herkes vicdanen kendini sorgulasın. Acaba benim evim içinde en çok sevdiğim şey nedir? Ben mesela diyelim ki hayrat verirken, hayır hasenat yaparken ben cebimdeki olan en adi parayı mı veriyorum, yoksa orta ve orta derecede olan parayı mı veriyorum, yoksa en değerlisini mi veriyorum? İnsan buna baksın. Yani mesela diyelim ki cebinde ne kadar vardır? İşte yani dekont olarak söyleyelim, böyle kağıt kağıt. Bir 50 TL var, bir 20 TL var, bir 5 TL var, bir de 1 TL var. Hangisini veriyorsun? İşte yani değerli kardeşlerim, aslında gerçek infak o ki muhtaç olduğun halde başkasını kendine tercih etmendir.